Deprem bölgesine dikkat edin. Deprem bölgesine dikkat edin. Doğuya giden bütün yardım tırlarına Suriyelilerle örgütler işbirliği yaparak kırsal bölgelere yiyecekleri stokluyorlar. Dikkat edin. Oradaki halk aç perişan olacak ve Hatay bölgesinde ayaklanma yapacaklar. Suriyelilerin şeyhlerini kullanacaklar. Mübarekler ne mübareği, hayat taşıyan kablo kopuk. Bunlara size mustahak. Bu hakikati ortaya çıkarsaydınız bu soytarlar bu kadar cirit atamaz daha. Buna göre hayat taşıyan kablo kopuk, hepsi akıl hastası. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmetini ve bütün insanlığı bir uçuruma doğru götürüp helak edecekler. Tekrar söyleyeyim. Hatay bölgesi, Kırıkhan, Adıyaman, Urfa, Antep, Nizip, Osmaniye varıncaya kadar giden yardım tırları oradaki masum halka ulaşmadı. Suriyelilerin aracılığıyla kırsal bölgelere stok yaptılar gıda maddelerini. Örgütle birlikte ayaklanma ve ülkeye darbe için kullanacaklar. Zaten bu ülkeyi her taraftan istila etti. Ya emniyet nerede? Savcılık nerede? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hainler iş başında, gerçek vatanseverler de uyuyor. Uyuyanlar yan köle olarak uyanır, yan da toprağın altında. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, çok kar ettiniz zannediyorsunuz. Acilen vatanseverleri, orada bölgede askeriye var, emniyet var, yargı mensupları var diye güvenmeyin. Gerçek vatanseverlerden bir tanesini gönderin de gözlemlesin ve gerçek vatanseverlere haber versin. Çünkü o gıda maddelerini oradaki halkı perişan edecekler. Oradan da çok pis hastalıklar Türkiye'ye yayılacak ve dünyaya, haberiniz olsun.